Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Minecraft videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta kendim yapmış olduğum bir Sky Block sürümünü oynayacağız. Neden kendim yaptım diye sorarsanız arkadaşlar kendisi yani yüklemeye çalıştım tabletime ama kaldırmadı. Genelde bilgisayarlarda daha iyi oynanıyormuş. Onun için ben kendim yaptım, zor bir şey değil diye. Ve gördüğünüz gibi oldu. Bu Skyblock'un birinci bölümü arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi biz böyle bir yerde doğduk ve burada kocaman bir ağacımız var. İlk öncelikle buradaki sandığımıza bakmalıyız. Buradaki sandıkta bir kova lav var, bir kova su var. Bunlarla ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar bunlardan sınırsız taş kaynağı yapılıyor. Yani istediğiniz kadar taş yapabiliyorsunuz bunlardan. İlk öncelikle şöyle delikler açmamız gerek. Alayım şunu. Şöyle delikler açacağız. İnşallah başarabilirim bu arada. Bazı YouTuber'lar da yapamıyor bazenleri arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bunu da kazalım. Sanırım oldu gibi. Arkadaşlar şuraya lav koyacağız. Şuraya da su koyacağız. Buraya lav koyuyoruz. Buraya da su koyuyoruz. Gördüğünüz gibi taş oluşuyor. Ve arkadaşlar taşların bize rahatça gelmesi için bu gördüğünüz toprağı kazalım. Şimdi gördüğünüz gibi sınırsız taş kaynağı oldu. Bunu kazacağız. Yani yenisine yerine yeni bir tane daha gelecek. Bir türlü konuşamadım bu arada, kusura bakmayın. Ama bunu kazmak için kazmaya ihtiyacımız var. Onun için şuradaki ağacı kazalım arkadaşlar. Yani odunlarını alalım. Şöyle başlayalım. Bu ağaç bizim için çok önemli arkadaşlar. Eğer fidan gelmezse bir daha ağacımız olmayabilir ve birazcık sıkıntıya girebiliriz. Şu anda bir tanesi aşağıya düştü arkadaşlar şansıma. Bir tane odun. Ama yapacak bir şey yok. Eminim diğeri gelir bana. Geldi. Diğerini de kazalım. Bunlardan stick yapacağız. Ondan sonra da bir tane kazma yapacağız ve taşları kazacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kazıyoruz. Evet, kazdık. Şimdi arkadaşlar bu yerden fidan, bu ağaçtan fidan düşmesini bekleyeceğiz. Eğer fidan düşmezse arkadaşlar çok büyük sıkıntıya gireriz. İnşallah düşer. İlk öncelikle bu ağaçlardan bir crafting table yapalım arkadaşlar. Şuraya crafting table yazacağız. Yani çalışma masası yazacağız.
Yok sanırım. O zaman şuralardan bakalım arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz uzun oldu. İlk şeylere dönüştürmemiz gerekiyor. Buna dönüştürelim. Bu arada bu oyunu bayağı unutmuşum arkadaşlar. Neredeyse unutmuşum. Bir tane de crafting table yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi eşya yapma masamız hazır. Buradan sopa yapacağız. Yani stick 4 tane yapabiliyoruz. Sonra da hemen kazma yapacağız. Kazma da bu sanırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazmamızı yaptık ve hala fidan düşmesini bekliyorum bu ağaçtan. Kazmamızı yaptık. Şimdi taş kazacağız ve şurada gördüğünüz çöl adasına gideceğiz. Buralarda bir sürü ada var arkadaşlar. Bu birinci bölüm olduğu için hiç acele etmeye gerek yok. Gelin ve taşları kazalım. <laughs> Arkadaşlar şey oldu ya. Yanlışlıkla lavı kazdım. Onun için ben bunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatamı düzelttim. Şimdi gördüğünüz gibi balta da yaptığımıza göre hemen ne yapacağız? Taş kazacağız ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gece oldu. Dolunay çıktı. Şimdi hemen taş yapmaya başlayalım. Yani taş kazmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane taşımız var. Gelin kazalım. Bir tane daha oluştu. Bakın böyle yapabilirsiniz. Ben bunu abimden öğrendim. Abimin kanalına da bakabilirsiniz. Abimin kanalı Dur Graphics arkadaşlar. O da bilgisayarla ilgili çok güzel şeyler gösteriyor ve abim de Minecraft oynuyor. Evet, şimdi buradan bayağı bir taş kazacağız ve şurada gördüğünüz yere gideceğiz arkadaşlar. Bir de bu birinci bölüm. Umarım seversiniz. Kendim yaptım. Evet, bir sürü taş kazalım. Oraya gitmek için kaç tane taş olur hiçbir fikrim yok. Ve arkadaşlar ben bunu mutfakta çekiyorum. Yanımda halam var. Yani halamın tabak koyma sesleri falan çıkarsa kusura bakmayın. Evet. Bir sürü taş kazdık. Ben hemen taş kazma yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü eğer taş kazma yapamazsak şey olur arkadaşlar. Baltamız yani kazmamız kırılırsa taş kazamayız. Bir tane taş kazma yaptık ve fırın yapacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Evet, bir de fırın yaptık. Bence ilk bölüm güzel gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah diğer bölümler daha güzel gider. Bir de eminim şu kulenin içini hepiniz merak ediyorsunuzdur. Ben de aynı sizin gibiyim. Kendim yaptım ama hala merak ediyorum. Şimdi oraya gitmek için bence bir stek yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ama biraz zor. Onun için biraz hızlı kazalım. İnşallah o çöl hava adasından, yani sandığından güzel şeyler çıkar. Çünkü arkadaşlar o sandığın içine ne koyduğumu çok hatırlamıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü taş kazıyoruz. İstiyorsanız arkadaşlar ben 2 dakikalığına durduracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü ama bir sürü taş topladım. Şimdi o gördüğünüz çöl adasına gideceğiz. Yani benim yapmış olduğum bir çöl adasına gideceğiz. Bu videoda oraya gideceğiz arkadaşlar. Ve yanıma babaannem geldi. Sesi çıkarsa özür dilerim arkadaşlar. Şimdi hemen gördüğünüz çöl adasına gidelim. Tamamdır. İlk öncelikle buraya yavaşça taşı koymaya çalışacağım arkadaşlar. Ve koydum gördüğünüz gibi. Şöyle tekrardan koymaya çalışacağım. Yanlış yere koydum arkadaşlar. Ben hemen durduruyorum. Biliyorum çok durdurdum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çöl adasına ulaşmış bulunuyoruz. Ama ondan önce sizlere bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Biliyorum bu videoda çok fazla durdurdum. Nedeni kuzenlerim yanımdaydı ve biraz ses çıkarıyorlardı. Bir de bazı şeyler birazcık zordu, onun için durdurup yaptım. Ve gördüğünüz gibi elime bir tane fidan düştü. Onun için gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Birden hiç fidan düşmeyecek sandım ama gördüğünüz gibi düştü. Bunu da çok kenara koymak istemiyorum ama herhalde şurası iyidir. Burada bu fidan büyüsün arkadaşlar. Şimdi hemen gördüğünüz çöl adasına gidelim. Açıkçası çok heyecanlıyım arkadaşlar. O sandığın içinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Ve aynı zamanda şurada da değişik adalar var arkadaşlar. Yani uçan adalar diyorum ben ona. Onlara da çok yakın zamanda gideceğiz. Bu birinci bölüm olduğu için aceleye gerek yok. Evet arkadaşlar, şu anda çöl adasındayız gördüğünüz gibi. Birinci adamıza ulaştık. Burada bir tane kaktüs var. Ama bizim yani önemli olan bizim sandığımız. Sandığımızda arkadaşlar bir tane tavşan eti, bir tane kaktüs boyası ve iki tane kakao çekirdeği var. Bence iyi. Yani kötü değil. İdare eder. Zaten tavşan eti biraz önemli çünkü eğer hiç yemeğimiz olmazsa açlıktan ölürüz. Gördüğünüz gibi sandığımızdan böyle şeyler çıktı ve yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Ben yağmuru kapatmak istiyorum. Onun için şey yapacağım.
Pardon arkadaşlar. Hava durumu. Açık yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar yanıma dedem geldi. Eğer sese çıkarsa kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi hava değişti ve sandığımızı açtık. Bir de şurada Buzullar Adası var arkadaşlar. Oraya da gideceğiz. Ama bugün gitmeyeceğiz. Bugün böyle şeyler yaptık. Hemen gidip tavşan etimizi pişirelim arkadaşlar. <clears throat> Evet. Buradan hemen tavşan etimizi alıp... Pardon, bunlar değildi. Şunlardı. Bunu buraya koyamıyoruz arkadaşlar. Bu gerekiyor. Evet, odunlarımızdan gördüğünüz gibi tavşan etimizi yaptık. Bu bizim yemeğimiz olsun. Eğer aç kalırsak yeriz. Onu da sandığımıza koyalım. Bir de toprakları ekelim arkadaşlar. Toprak önemli çünkü eğer yerimiz kalmazsa... Ay ne oluyor ya? Eğer yerimiz kalmazsa belki önemli diye. Mesela nereye koyabiliriz? Şuralara koyalım arkadaşlar. Nasıl <laughs> koyabiliriz? Neyse ben sonra koyarım arkadaşlar. Bunu da sandığa ekelim. Ama şey yapalım. Bunları da şey yapalım. Bu kovalar zaten önemli kovalar. Kakao çekirdeklerini de koyalım. Kaktüs boyasını da koyalım. Odunlarımızı da koyalım. Bir de arkadaşlar şuradaki sandığı alıp videomu bitireceğim. Daha bir sürü keşfedeceğimiz adalar var arkadaşlar. Oralara da gideceğiz. Buradaki şeyi de alalım hemen. Bakın burada bir tane sandığımız var. Onu da alalım. Aldık. Evet. Bir büyük sandığımız oldu arkadaşlar. Bence iyi. Evet, şimdi hemen bir büyük sandık yaptık. Gördüğünüz gibi sandığımız büyük oldu arkadaşlar. Evet, bugünkü Sky Block videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı, aynı zamanda bu videoyu sevdiyseniz yorumlara bu video ile ilgili yorumlar yazabilirsiniz. Ve bugün çöle benzeyen bir hava adasına gittik. O zaman görüşürüz arkadaşlar.